Ve gol.
Ne yapıyorsun kedi çocuk? Pas çalışması mı yapıyorsun?
Evet. Siz de oynamak ister misiniz?
Evet, tek kale maç yapalım mı?
Olur. Baykuş kız da gelsin.
Baykuş.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Hadi maç oynuyoruz Baykuş kız.
İyiyiz baykuş kız. Sen ne yapıyorsun? Hadi tek kale maç yapıyoruz.
Kaleye geçmek ister misin?
Tamam. Evet ben zaten kaleye her zaman geçerim.
Kur kura çekelim mi yoksa sen kaleye geçmek ister misin?
Ben kaleye geçeceğim.
Tamam. O zaman biz kedi çocukla kıran kırana mücadele yapacağız.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ne oldu ay kızı neden geldin?
Şey sizi tek kale maç oynadığınızı gördüm. Ben de oynayabilir miyim?
Daha başlamadık ama oynayacağız. Bir tek...
Sen iyi misin ki futbolda?
Hmm, denerim.
İyi görelim marifetlerini.
Hadi o zaman tek kale maç yapalım.
Tamam.
İlk önce 3 gol atan galip olur.
Tamam. Tamam çocuklar ben kaleye geçiyorum.
Evet topu at bakalım orta sahadan başlayalım.
Buyurun.
Hadi çocuklar ay kızına topu vermeyelim. Hile yapar bu.
Evet.
Ben hile yapmam. Bugün iyi oynayacağım.
Mücadele başladı.
Göreceğiz ay kızı.
Mücadele başladı. Kaleci çok dikkatli. Kaleyi de yamultsa da yine maçımız devam ediyor. Paslaşmalar, paslaşmalar. Ve top çizgiye gitmedi.
Hadi kertenkele bana pas at. Hadi kertenkele.
Evet. Orta sahada çok.
Ay kızına topu verme. Aa, hadi çocuklar. Bir gol atamadım sizin yüzünüzden.
Evet.
Ay kızına vermeyin bana verin topu.
Mücadele devam ediyor. Ay kızı. Orta sahada paslaşmalar. Evet. Ve top direkten out. Pas verdi. Ay kızı. Paslaşmalar evet. Ve kaleye şut. Ve kaleciden gol atıyor. Kertenkele.
1-0 önde.
1-0 öndeyim.
Tebrikler kertenkele.
Ben açacağım gol.
Evet.
Ver ay kızı şu topu bana. Sana gol attıramayız.
Evet. Kedi çocuk.
Niyeymiş?
Ay kızına iyi savunma yapıyor. Kertenkele oradan atak yapıyor.
Ama olsaydı da hile yapsaydım.
Aa, ay kızı ne diyorsun öyle?
Kertenkele, kedi çocuk.
Ay hiçbir şey yok. Sadece ne kadar güzel oynadığınızı diyorum.
Güzel oyna da marifetini görelim.
Direkten dışarı çıktı. Evet ve gol.
Aa, ay kızı gol attı.
Tebrik ederiz, tebrik ederiz, tebrik ederiz.
Öyle olur.
Tebrikler ay kızı.
Evet. Kertenkele 1, kedi çocuk 0 ve ay kızı 1.
Teşekkür ederim.
Of benim gol atmam lazım.
De devam ediyoruz maça. Evet topu orta sahadan başlatalım. Başladık yine. Kedi çocuk ve kedi şu şut çekiyor. Out, out olmadı, olmadı sayın seyirciler.
Aa yine olmadı ya yine olmadı. Üf, bugün modumda değilim.
Olmadı bir dahaki sefere. Evet paslaşmalar, paslaşmalar, paslık ve kedi çocuk gol atıyor.
Kedi çocuk. Gol attım. Sonunda gol attım.
Bravo, bravo
Ben de bir oldum.
Evet.
Çok mutluyum.
Evet herkesin bir golü var. Maç devam ediyor. Çıkıran kırana bir maç oluyor sevgili seyirciler. Evet.
Aramızda paylaşalım kertenkele. Ay kızına pas vermeyelim.
Paslaşmalar devam et. Devam et. Evet. Evet. Arda Turan mısın?
Oo, Messi misin? Messi mi? Ronaldo musun? Aa, oo, çelme.
Aa, ay kızı, ay kızı faul yapıyorsun.
Ve kaleci çok dikkatli. Kaleci topu çıkartıyor ve şut ve gol.
Ay. Aha.
Kertenkele gol attı. Tebrikler kertenkele. Kertenkele 2, kedi çocuk 1, ay kızı 1. Evet şimdi tekrar başlıyoruz.
Evet çok dikkatli.
Ay kızı çok inatçısın.
Kaleci çok dikkatli ve o Messi golü attı ay kızı sektirerek.
Oo, ay kızı 2 oldu.
Sol ayakla attı.
Ay kızı 2, kertenkele 2, kedi çocuk 1.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
3 olan kazanır.
Evet.
Ay benim gol atmam lazım.
Ve orta sahadan başlıyoruz.
Hadi kertenkele sen ya da ben gol atalım.
Oo ay kızı. Aa, çok dikkatli pas ve top direkten dışarı çıktı.
Aa bu ay kızı hiç durmuyor.
Oyun devam ediyor. Oyun devam ediyor.
Hadi kertenkele al şunu.
Oyun devam ediyor ve gol!
Kertenkele gol attı. Kertenkele 3, ay kızı 2, kedi çocuk 1. Tebrik ederiz kertenkele.
Ve şampiyon benim.
Kaybettim.
Şamp şampiyonum, şampiyonum,
Ne oldu ay kızı?
Bir dahaki de Romeo'yu da getireceğim sizi mahvedeceğim.
şampiyonum.
İcat yapıp.
Aa, ne diyorsun?
Hmm.
Düzgün oynayacaksınız tabii ki.
Bize ne?
İyi gel de Romeo ile boyunun ölçüsünü al. Hadi sana bay bay.
Bay bay.
Hadi bir maç fotoğrafı, maç hatıra fotoğrafı çektirelim.
Bana mı seslendiniz?
Hayır Romeo neden sana seslenelim?
Evet. Romeo maç oynadım kaybettim.
Aa hiç şaşırmadım ay kızı çok beceriksizsin.
Sensin beceriksiz. Ben iki gol attım bir kere.
Sensin bir kere. Ben sen nasıl gelirsin buraya?
Bana ne ben seni istemiyorum. Git git.
Ay kızı saçımı çekme.
Ay kızı senin yüzünden yere düştüm.
Sen de benim saçımı çekme. Bak beyazlattım. Bembeyaz oldu.
Aa ayağını kokluyorum burada. Çek şuradan.
Ben kazandım bunlar kavga ediyor.
Çok komiksiniz.
Ay gülmekten öleceğim.
Aa ne gülüyorsunuz? Görüşeceğiz sizinle.